Bu Ege Havzası'nda bilinir. Müminler Kur'an kurslarında veya İmam Hatip'te okuyan talebelerini çok defa Arap'ın mukayyem dedi. Çadır alemi içinde, kamplarda yazın asude, tertemiz günler, aylar geçirmesini temin ederler. Masum insanlar, devletle, devletin düzen ve nizamıyla hiç alakalanmayan bu masum insanlar, sadece bir köşeye çekilip orada Rabbi Kerimlerine ibadet etmeyi düşünürler. Ama zimamı ehli dalalet ve ehli küfrün elinde olan fasit bir şebeke, bu memleketin asayiş ve emniyetiyle vazifeli pek az bir kısım muhafızları da bu mevzunun vazifelerini de aldatarak bu tertemiz kimselere musallat ederler. İşte tam böyle bir musallat olma devresiydi. Geldiler geliyorlar. Geldikleri zaman on beş yirmi yaşında masum çocukları götürecekler, her şey alt üst oluyor. Şimdiye kadar götürmüş getirmişler ne olmuş? Yok, ortada bir şey yok ama çocukların bir parmak çocukların kuvve-i maneviyeleri kırılmış, panik olmuş, ibadet, aşk ve neşvesini kaybetmiş, bir ilmihal okuyacak, Kur'an'ını öğrenecek, tertemiz orada bir hava içinde ibadet edecek, işte bu hazlardan mahrum bırakılmıştır. Haber geleceği zaman benim Ashab-ı Bedre kat'i bir kanaatim var. Fevkalade kuvve-i kutsiyeye sahip bulundukları hakkında kanaatim pek kavidir. Şimdiye kadar ehlullah'tan haklarında rivayet edilen o kadar çok şey vardır ki inkar etmek mümkün değil. Ashab-ı Bedir, Esma-i İlahi'den sonra, Esma-i Nebevi'den sonra adları okunacak, kendilerinden medet istenecek büyük kimselerdir. Vehhabi anlayışı içinde değilim, ben eşhastan medet istenmesin diyeyim. Ashab-ı Bedri şahsen ne zaman okumuşsam, Allah'ın tevfikiyle kapılar açılmış sırlı alemlere doğru menfezler görmüşümdür. Ne zaman usulü dairesinde okumuşsam. Burada ben kendim de belki okudum fakat daha ziyade masum çocukları okutmayı düşündüm. Ashab-ı Bedri okuyalım. Çünkü Seyyidina Hazreti Hamza hayattayken nasıl göksü siperdir Resul-i Ekrem'in önünde, Kur'an ve Kur'an hakikatlarının önünde, vefat ettikten sonra dahi hak için doğranmış o ceset kıyam edecek vazifesini yapacaktır. Bin tane veli bu mevzuda kendisi için medet resan olarak koştuğunu nakleder. Usulü dairesinde okuduk. Ben böyle az çadırımda dalmıştım. Uykuyla uyanıklık arasında bir tarrakayla birdenbire gözden bir tarafa doğru diktim. Ama yar uyuyordum ben.
Tuğlu, mihverli bir ordunun geldiğini gördüm kampa. Ellerinde mızraklar oynatıyorlardı ki dehşetinden, heybetinden ürperdim. Tüylerim diken diken oldu. Yanımdakine sordum, kim dedim. Dedi ki Ashab-ı Bedir geldi buraya. İsimlerini okumuştuk, isterseniz siz şuur altı değil. Ben böyle bir kalebent gibi bir yerde bulunuyorum. Biri elindeki mızrakı kalemi oynattı, eskiden kalemler vardı. Oynattı, o demirden kapıya bir attı, demirden kapının bu tarafından vurdu, öbür tarafından geçti. Ben o dakikada tevil ettim bunu. Kolumuz, gücümüz bu kadar kuvvetlidir, mahvederiz diyordu adeta. O kapıya vurdu ama biz ertesi gün duyduk ki oraya kötü maksatlı arabayla gelirken bir başka arabayla çarpıştılar, arabaları yandı, kendileri zor kurtuldular. Aynı günde oluyor hadise. Kim bilir belki kalemin atıldığı dakikada oluyor. Bu başımızdan geçen bir vakadır. Ve vakanın benim nakletmem, ben dedim arkadaşlara endişe etmeyin. Allah Resulü'nün ashabı başımızda himayetkar kanatlarıyla açık duruyor. Resul-i Ekrem bizimle beraber diril etmeyin. El verir ki biz kalbimizdeki bütünlüğü bozmayalım. Teveccühü tam ihlal etmeyelim. Zikri müdamı bırakmayalım. Terki menamı bırakmayalım. Allah ve Resulullah bizimle beraberdir. Allah kendisine düşen şen-i rububiyetinin muktezası işi yapacak, kefere ve fecerenin çevirdiği tuzağı başına çevirecektir.